Sicim teorisi ile on bir boyutta öncelikle sıfır boyutumu dediğimiz ne oluyor? Nokta olarak alıyorduk. Bir boyut dediğimiz ise sadece uzunluktan oluşan e, ve şöyle de yapabiliriz. İki noktayı bir doğru parçasıyla birleştirdiğimizde de bir boyutu elde etmiş oluyoruz. Bir sürü noktanın üst üste gelmesi şeklinde oluşuyor. Peki ben iki boyuta ise nasıl ulaşıyorum? Normalde boyu ve e, yüksekliği ve eni olması ise iki boyutlu olmasını gösteriyor. Şimdi şöyle de yapabiliyoruz. Bir boyutluya ben yandan bir doğru parçası eklediğimde de iki boyutluya ulaşabiliyorum. Şöyle bir şey düşünün. Bakın şurası iki boyutlu bir kağıt parçası olarak düşünebilirsiniz. Şu alttaki şeklin adı Möbius şeridi olarak geçiyor. Şimdi düşünün şu A noktasında bir karınca olsun. Ee, ve B üssü A üssü noktasını yüz seksen derece döndürerek daha sonra B ile A ile birleştirdiğinizde aşağıdaki şekil ortaya çıkıyor. Ve siz B üssü A üssü e, uzunluğunu yüz seksen derece döndürdüğünüz için artık B üssü alt tarafta, A üssü ise üst tarafta kalmış oluyor. Bakın B'nin yanına A üssü, e, B üssünün yanına ise A noktası gelmiş oluyor. A B üssü ile A üssü B. Ve siz eğer ki karıncayı bu A noktasından, bakın şu Möbius şeridinde de şurada, A noktasından bir tık ilerlettiğinizde B üssü noktasına ulaşır. Ve siz bu B üssü noktasını tekrar eski Möbius şeridini tekrar eski haline açarsanız karıncamız aniden göz açıp kapayıncaya kadar sanki ışınlanmış gibi A noktasından B üssü noktasına ulaşacaktır. Ee, bu bizim mesela bizim için nasıl bir şey? Bu dünyanın bir ucundan bir ucuna gitmemiz gibi bir şey. Bu iki boyutlu olduğu için bunda ise A noktasından B üssü noktasına gidiyor. Ve şöyle bir şey var. Bu normalde kağıt parçası arka, ön ve arka olmak üzere iki yüzeyli. Ve siz bunu Möbius şeridini çevirdiğiniz zaman bakın karınca yol aldığını düşünün. Şöyle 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 geliyor. Tüm yüzeyleri dolaşmış olacaktır tek bir hamlede. Yani iki yüzeyden tek yüzeye indirgenmiş olacaktır ve üç boyutlu bir şekle dönüşmüş oluyor. İki boyutluyu biz üç boyutluya çevirmek için ne yapıyormuşuz? Bükerek oluşturabiliyormuşuz. Ve daha sonra tekrar eski haline döndürdüğümüzde ise ışınlanmış gibi karınca A noktasından B üssü noktasına ulaşacaktı. O zaman üçüncü boyut için, üç boyutlu için ne diyorum? Bakın şu iki boyutluydu. Bunu büküyorum.
Büktüğüm zaman ben üç boyutluya ulaşabiliyorum. Peki üç boyut dediğimiz, üçüncü boyut dediğimiz neler? Bizleriz. Mesela insanlar nelerdir? Üç boyutlu varlıklardır. Şimdi bakın aynı işlemleri tekrarladığımı düşünün. Sıfır boyutta nokta koyuyordum. İnsanı bir çok uzaktan baktığınızda insan bir nokta gibi gözüküyor, değil mi? Gökyüzünden bakarsanız. İnsanın bir nokta olarak varsayın şu anda. Dördüncü boyutu anlatmak için söylüyorum. Bakın şu birinci boyut, şey sıfırıncı boyuttan birinci boyuta geçtiğimiz gibi bir doğru parçası çiziyorum. Yani bu sizin şu anki haliniz iken bu yarım saat önceki haliniz olabilir. Sizler işte şu anki halinizi, önceki halinizi ve sonraki halinizi hatırlamanız sizin dördüncü boyut, yani geçen süre, zaman kavramları. Bizler üçüncü boyut, üç boyutlu varlıklar olduğumuz için dördüncü boyutu kesitler halinde algılayabiliriz sadece. Yani siz mesela yarım saat önceki halinize gidemezsiniz ama e, yarım saat önceki halinizden kesitler hatırlayabilirsiniz. Ne yaptığınızı hatırlayabilirsiniz. Şimdi beşinci boyut için, içinse bakın şurada bir insan, burada bir insan. Yine yan tarafından bir doğru parçası ekliyorum. Bu diyelim ki kırk yaşındaki siz, şu anki haliniz. Bu ise on beş yaşındaki siz. Yolda çanta, dolu, çanta dolusu para varmış ve siz bunu görmemişsiniz, almamışsınız. Bu yüzden hayatınızda hep fakir geçirmişsiniz. Ama siz eğer ki, bakın şurada ise çantayı aldığınız kısım var. Alsaydınız zengin bir hayat sürecek olacaktınız. İşte siz bu bütünü görebilmeniz ise beşinci boyut. Şimdi altıncı boyuta geçmeden önce bunları bir silelim. Şimdi altıncı boyutta ise bakın ne yapmıştık biz ikinci boyuttan üçüncü boyuta geçmek için bükmüştük. Aynı şekilde beşinci boyutu da bükmeye uğratırsam altıncı boyuta ulaşabilirim. Bakın şu şekilde. Ve ben Möbius şeridine ne yapmıştım? Karınca ışınlan sihirli bir değnek gibi bir noktadan bir noktaya ulaşmıştı. Aynı şekilde ben beşinci boyutu bükerek altıncı boyuta ulaştım ve sihirli bir değnekmişçesine gibi çantayı aldığım kısma döndüm. Yani geçmişte değişiklik yapmam benim neymiş? altıncı boyut.
Şimdi bunu biraz daha böyle geniş düşünecek olursanız biz e, evrenimiz nasıl oluştu? Büyük patlama dediğimiz Big Bang teorisiyle ortaya çıktı. Ve Big Bang teorisiyle çok küçük ufak bir e, parçamız, parça, yoğun, e, yoğunluktaki parçamız patladı ve e, evren genişlemeye başladı ve sürekli genişlemekte olduğu söyleniyor. Peki bu evrenin doğuş anı olduğu gibi bir ölüm anı da olacak mı? Mutlaka olacak. Peki bu ölüm anının birçok sebepleri olur. Bir ölüm olasılıklar türetilebilir. Hatta ne olabilir? Mesela insanlar daha duyarlı olursa daha geç bir ölüm olabilir. Bir sürü olasılıklar türetilebilir. Biz bu evrenimizin ölüş anında bir değişiklik yaparsak bu altıncı boyut. Yedinci boyut ise bakın Big Bang. Bu doğuş anı. Ölüm anı ise bir sürü olasılıklar, sonsuz tane olasılık var. Bunun tümünün birden görünmesi ise yedinci boyut. Ben tıpkı sıfırıncı boyut gibi yedinci boyutu da bir noktaymış gibi algılarsam sekizinci boyut için ne yaparım? İki tanesini birleştirerek bir doğru parçası çizerim. Dokuzuncu boyut için ise ne yaparım? Bu şekilde bir yandan doğru parçası çizerek oluştururum. Onuncu boyut için ise bakın Möbius şeridi gibi büküyorum. Ve bu şekilde. Bu ise ne oluyor? Şimdi bakın bu başka bir evren, bu başka bir evren. Evrenden evrene geçiş yaparsanız bu onuncu boyut. Biz paralel evrenlerde diyoruz ya, paralel evrende seyahat diyebilirsiniz mesela. O zaman on birinci boyutumuz ise ne olacaktır? Bu tüm evrenlerden geçiş olabilecek tüm olasılıklar ise on birinci boyut olarak algılayabilirsiniz.